Arkadaşlar, buralarda daha önce çekim yaptım ama 1000 kat daha güzel olmuş. İnanılmaz bir güzellik. Cennete dönüşmüş buralar. Yağmurlar yağmıştı birkaç gün önce. Bakın yağmur sonrası ne hale gelmiş her yer. İleride koyunlar var. Yanlarında kuzularıyla birlikte. Rahatsız etmek istemiyorum. Ama onlar da görülmeye değer. Önceki çekimlerim o kadar zayıf kaldı ki bunların yanında. İnanın ne tarafa bakacağımı bilemiyorum. Etraftan da gürültüler geliyor. Belediyenin temizlik görevlileri yol kenarındaki otları kesiyor. Ama ben şu an bunları görüntülemek zorundayım. Bir daha geldiğim zaman bulamayabilirim. Birazcık da koyunlara yaklaşayım. Çünkü çok güzel görünüyorlar gelinciklerin içinde. Yavrularıyla birlikte otluyorlar.
Çok fazla yaklaşmayacağım. Zoom yaparak göstermeye çalışacağım. Çünkü benimle birlikte Can'la Şeker de yaklaşıyor ve koyunlar ürküyorlar. Yine turist grupları. Müthiş bir gürültü kirliliği oluyor. Sadece gürültü kirliliği yapsalar iyi ya. Bütün ellerinde ne varsa pet şişeler, yiyecek poşetleri hepsini yollara atıyorlar. Ben memnun değilim bu turist gruplarından. Bakın size göstereyim konvoylar halinde geçişlerini. Bana el sallıyorlar. Onlar da çekim yapıyor çünkü müthiş görüntüler. Verilen selamı almamak olmaz. Ben de el sallıyorum ama çok da memnun değilim onlardan. İşte böyle devamı geliyor. Ama görüntüler gerçekten müthiş. Şöyle göz alabildiğine uzanıyor. Göz alabildiğine. Koyunlara birazcık daha yaklaşacağım. Ve orada bitireceğim. Çok seviyorum onları. Yavrulamışlar. Bakın gelinciklerin içerisinde otluyorlar. Müzik de çalıyorlar. Telif yemesek bari. Evet, hoşça kalın sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın. Sevgiler, selamlar.